Hangisi doğruyu söylüyor? Hangisi işimize yarayacak, hangisi işimize yaramayacak? Bunları test edip göreceğiz. Test etmeye geçmeden önce yaklaş.
Yaklaş. Yaklaş, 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 yaklaş.
Like attın mı?
Like attın mı?
Atmışlar.
Hadi. Seni like atarken göreceğim.
Tamam. <laughs> Aşağıda like atmayı unutmayın.
Hadi bakayım.
Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu da açmayı unutmayın.
Ya bir zahmet abone ol. Yani gelmişsin yani bir abone ol, zil tuşuna bas.
Yani bak 2 saniye, 2 saniye alıyor ya. Neyse lafı hadi videoya geçecek. Hadi hadi hadi.
Hadi.
Hop. Şimdi Uhu'yu musluğun içine sürüyor. Tamam.
Aynen. Bol bol sürüyor.
Bol bol aynen bol bol yediriyor. Güzel bir karnını doyurdu musluğu.
Hı.
Oy.
Uş. Bu gerçek olamaz.
Buz gibi oldu. Buz.
Gerçek mi?
Uhu'muzu aldı. Tamam bak daha yeni 0 0 uhu. O yüzden bak ben süreceğim, sen musluğu aç, tamam mı?
Tamam.
Aç. Aç.
Daha güzel oldu bizimki.
Oha.
Devam mı etsin?
Bir açsana bir ne kadar patlayacak mı? Patlayacak mı ya? O patladı, tamam tamam patladı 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 patladı.
Oy.
Çok güzel olmadı mı?
Yalnız musluk bozulmasın da.
İçine ettik ya.
Tamam.
Vallahi musluğu da bozduk.
Arkadaşlar. Musluk bozuldu.
Musluk da bozuldu. TikTok aktivitesi de başarılıymış. Burada ne oluyor? Kola şişesini kesiyor. Tamam.
Tamam. Oy, çok güzel.
Ne? Ne oldu?
Ne güzel açabiliyorsun oradan.
<laughs> Ya normalde kapağını kullansan daha mantıklı değil mi? Bak kumbara yaptı.
Doğru lan, kafam karıştı ya. <laughs>
<laughs> Şimdi bak ne yaptı burada, kola şişesinden kumbara yaptı. Ama benim asıl merak ettiğim şey ne biliyor musun?
Ha.
Senin gibi dızlo kardeşlerimiz varsa o kumbarayı bakalım patlatabiliyor mu?